Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Batman'imle ineğimle SAYMIN DİYOR Kİ oyununu oynayacağız. İngilizce komutlar vereceğim. Raise your arm, kolunu kaldır. Raise your leg, bacağını kaldır. Touch your nose, burnuna dokun. Touch your eye, gözüne dokun. Touch your ear, kulağına dokun. Raise your leg. Touch your foot, ayağına dokun. Şimdi de anneme sorular soracağım. Annem bilir. Bilmezse de ya, e, onun en sevdiği şeyleri yiyeceğim. Başlıyoruz. Touch your nose. Doğru bildim, burnuna dokundum. Touch your eye. Doğru bildin, gözüne dokundum. Touch your head. Kafana dokundun, doğru bildin. Raise your leg. Doğru bildin, bacağını kaldırdın. Raise your arm. Kolunu kaldırdın, doğru bildin. Touch your ear. Kulağına dokundun, doğru bildin. Touch your hair. Saçına dokundun, doğru bildin. Hmm, başka? Touch your lip. Dudağına dokundun, doğru bildin. Touch your mouth. Ağzına dokundun, doğru bildin.